Herkese merhabalar, selamlar sevgili balık burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün yirmi dört otuz Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Tüm balık, güneş yükselen, ay burcu balık olanlara güzel bir hafta dilerim. Bakalım bu haftanın enerjilerinde neler var? Çok güzelsiniz. Şimdi neden böyle dediğimi söyleyeyim. Son diğer baktığım burçlar, yani karşılaştırmak gibi olmasın da son baktığım burçların birçoğunun dip kısmında, çok affedersiniz, sivilce gibi bir görüntü vardı. Yani canlarının sıkılması ile ilgili bir şeyler çıkıyordu. Ama siz arkadaşlar, yani bugün baktım son burç sizsiniz ve sizin içiniz o kadar güzel ve o kadar aydınlık ki yani e, <laughs> benim moralim düzeldi. Şöyle bir fincanınızı göstereyim. Hane içi, hane içi konuşulan tüm konularla alakalı bir güneşin doğuşu ve bazı konularda, yani büyük konularda bu arada, bu bazı dediğim şeyler büyük konular yani hani. Bu büyük konularınızla ilgili de güzel bir güneş evinizi size aydınlatıyor. Bakın bu şekilde temiz görünen her şey ev içi insanları ve ev içindeki insanların bildiği olaylarla ilgilidir. Yani dışarıdaki arkadaşlarınız, aranızda bir muhabbet varsa o dahil değil ama dışarıda arkadaşınızla diyelim bir sıkıntı yaşadığınız bir olay geldi başınıza. Bunu kalkıp aileye anlattığınızda ve aile ya da aile olarak gördüğünüz insanlar bunu bildiklerinde bakın bu konuda da bir aydınlanma var. Sizin aklınızda, fikrinizde bir fikir vardır, anne babanın aklında bir fikir plan vardır, kardeşler de aynı şekilde, tamam gene kabul. Ama kimseye anlatmadığınız, hem sizin hem de diğer aile üyelerinin böyle çok çok hane dışındaki olaylarını bahsetmiyorum. Hani arada ufak bir fark var ve bu dediğim konularla, yani hane içerisinde konuşulan konularla ilgili bir güzellik var. Burada da yalnız bakın dikkat ederseniz sanki bir kaplan var, böyle hırr yapmış, böyle ağzını açmış, dişlerini gösteriyor. Bakın gözüne bak, sanki gözüne sürme çekmiş gibi bir görüntü var. Bakın sanki çok sinirli, her an atılım yapmaya çok çok müsait olan bir kaplan var. Şimdi evet, bir şeyler güzel gidiyor ama bir şeyler güzel giderken düşmanların varlığını unutmayın ki unutmamışsınız bakın. Hane içinde görünmesi de sizin yemeğinizi yemiş, suyunuzu içmiş bir kişinin size karşı bir düşmanlığı olduğunu ama açık renk görünmesi de bu kişinin size karşı yumuşadığını ama bakın siz ona karşı kendinizi kapatmışsınız. Sen unutursun ama ben unutmam. Yaptığın hata, işte bana söylediğin lafları unutmadım. Bana işte yaptıklarını unutmadım. Beni satmanı unutmadım. İftiranı unutmadım. Şunu unutmadım, bunu unutmadım diyerek hani bugün için size karşı geri dönüş yapmaya çalışan bu düşmana karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Gözünüzü dört açın. Çünkü bakın böyle bir düşmandan geri dönüş var ama siz pek fazla yani burada pas vermiyorsunuz ona arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir başlayalım bakın. Burada bir yük taşıyorsunuz. Herkesin bakın önde gidiyorsunuz. Önde gitmeniz sizin bu yükü tamamen kafasal olarak, zihin olarak, zihnen bir ağırlık taşıdığınızı, yani siz aklınızda çocuğunuzu okutturuyorsunuz, çocuğunuzu meslek sahibi edindiriyorsunuz. Aklınızda çocuğunuzu işte birisiyle evlendirip çocuk sahibi ettiriyorsunuz. Bakın her şeyi kafanızda yapmışsınız, tasarlamışsınız, planlamışsınız. Bu herhangi bir intikam alma olabilir. Kendinizle ilgili, eşinizle ilgili, aileyle ilgili ya da dediğim gibi çocuklar ya da kendinizle ilgili. Çok çok büyük bir fikir, bir durumu, bir yani olmasını istediğiniz bir şeyleri böyle tamamen aklınızda bu hafta kuruyorsunuz, planlıyorsunuz ve yani e, yanlış anlamayın ama hammallık kısmını da bir başkasına bırakıyorsunuz. Yani ben düşündüm, buna karar verdim, işte sen de parasını ödersin gibi. Ben böyle böyle karar verdim, siz ikiniz işte bunu böyle yapın, siz taşıyın bunu diyebilirsiniz. Aslında burada bu hafta iş yeri olabilir, aile içerisinde olabilir, hiç fark etmez. Sizin lider oluşunuz, yani normalde balık burçları için asla lider olmayan, düşünemeyen, sadece ağlamayı bilen bir kişi profili çizebiliyorlar sizler için. Ben öyle düşünmüyorum ki o şekilde de zaten görünmüyorsunuz. Arkadaşlar tamamen düşüncelerinizle, fikirlerinizle, fikirlerinizin mantıklı olmasıyla, öngörülerinizle ve sezgilerinizle insanları yönlendiriyorsunuz. Ve ben burada herhangi bir kötü bir şey görmedim. Tam tersine yukarıya çıkmak üzere olan bir balık burcu görüyorum. Yani yaptığınız şeyler tamamen sizi maddi ve manevi anlamda belki de modunuzu belki de yükseltecek şeyler yapıyorsunuz. Öyle boş işlerle uğraşmıyorsunuz. Çünkü bir ara e, olmayacak şeylerle ilgileniyordunuz. Yani sadece zaman kaybı olarak çıkıyordu, hatırlıyorsanız dikkat edin dedim diye birisi bana çok kızmıştı. Bu hafta bakın kesinlikle öyle bir şey yok. Yaptığınız her şey tamamen mantıklı. Mantık dışı hiçbir hareketiniz yok. Haksız olduğunuz bir şey yok. Çünkü bakın bir şeyleri kafada bitirmek ya da kafada başlatmak en önemlisi, büyük bir irade gösterme durumunuz var. Şimdi burada bir tane filiniz var. Filinizin hortumu yukarıya doğru kalkıyor. Çok çok küçük, yavru ve birazcık zayıf bir fil. Bu yüzden de eğer ki sizden çalınan bir şey varsa, yani bu hırsızlıkla alakalı olabilir, artı hak hukuk konusunda olabilir. Bu şekilde çalınmış, hakkınıza girilmiş bir olay varsa bununla ilgili kazançlı çıktığınızı, ama onun haricinde bakın paradır, taşınmadır. Bu aralar pek fazla taşınmaya dair konular evet konuşabilirsiniz ama bu hafta hadi ben taşınıyorum deyip bir gidişiniz yok. Ya da çok çok yakın yerlere taşınabilirsiniz. Sokak sadece belki değiştirebilirsiniz. Diğer türlü çok çok zorlanabilirsiniz. Çünkü filiniz birazcık zayıf görünüyor. Çok büyük paralar bekliyorsanız çok büyük paralar gelmeyebilir. Ufak ufak yani ödemelerinizi bile az az alabilirsiniz. Öyle söyleyeyim.
Hani beklediğiniz bir para varsa küçük gelebilir. Yani küçük paralar gelebilir. Öyle büyük wow diyeceğim bir para açık söyleyeyim değil. Burada dediğim gibi güzel bir güneş var. Umarım bu güneş de sizi, hanenizi aydınlatır. Herkese kol kanat germişsiniz bakın. Buradan buraya kadar herkese kol kanat germişsiniz. Ve bir kolunuz yola uzanıyor. Yani bir yola, bir sürece, bir yerlere gitmeye hazırlanıyor. Belki burada en fazla bir sokak öteye gidersiniz dediğimde aa, e ben ülke değiştiriyorum, e ben şehir değiştiriyorum diyebilirsiniz. Yakına giderseniz evet kolay, uzağa giderseniz çok çok zorlanabilirsiniz. Hani gidemezsiniz demiyorum, tövbe aşağı. Yani böyle bir şey benim haddime değil. Ama uzağa gittikçe zorlanma seviyeniz birazcık artabilir. Ama bakın bir kolunuz yolda, yani bir ayağınız artık başka bir şehirde olabilir. Artık bir elinizde de başka bir iş yapıyor olabilirsiniz. Diğer kolunuzda da hiçbir şey yok şu an için, sadece bir beklemede. Şurada yani sanki bir deniz yıldızı olacak gibi, yani bayağı kilolu bir kişi var. Çok da temiz görünüyor aslına bakarsanız. Şimdi arkadaşlar bu, bu kadar temiz görünen insanın üzerinde bakın güzel bir balık var. Şimdi hanede kilolu kişi kim? Ya da kilolu diyebileceğiniz kişiler kim? İster siz, ister aileden birisi, hiç fark etmez. Şimdi bu şekilde kilolu görünen kişinin başına geliyor. Balık olduğuna bakmayın, bir talih kuşu konabilir. Balığın buradaki anlamı, denizde bir sürü balık var ama hiçbir balık sizin üzerinize kalkıp da denizden çıkıp atlamaz. Değil mi? Heh. İşte düşünün ki bir balık sizin kucağınıza gelmiş. Yani bir şans, bir lütuf, belki asla kaçırılmaması gereken bir fırsat ve bu kilosu olan kilolu kişiye, şişman demek istemiyorum, kilosu olan kişiye denk geliyor. Bir fırsat. Belki uzun zamandır iş kovalıyordu, gelmiyordu, bir şeyleri yapacaktı, yapamıyordu. Belki bir irade problemi yaşıyordu bakın. Bu konuda kendisine bir sebep, kendisine bir iş bulabilir bu dönemde. Gerçekten bu kişi deniz yıldızı gibi ya. Şu, şuraları biraz daha uzun olsa tam bir deniz yıldızı görüntüsü olacaktı. Ki zaten deniz yıldızı başlı başına, şimdi biliyorsunuz bu hayvanların bir yeri kesildikten sonra orayı tamir etme özelliği var. Ve buna istinaden her geçen gün ister kolunu kessin ister bacağını kessin hiç fark etmez. Her gün aldığı darbeleri göğüsleyebilen, bunları anlayabilen ve her geçen gün şansı e, günden güne artan bir insanı burada bu simgeliyor. Bu insan çok çok kıymetli. İster siz olun, ister aileden birisi olsun. Dersiniz ya bizde kilolu kimse yok. Kilosu en fazla olan kişi, boy vesaire önemli değil. Kilosu en fazla olan kişiyi burada baz alın. Onun haricinde söyleyeceğim bir şey burada yok. Hadi bakalım niyetinizi tutun arkadaşlar. Şimdi Şöyle bir bakalım. Şöyle bir aksın. Hmm, bakın burada bir kadın var. İki kadın daha var. İkisi de onun lafına sözüne çok fazla bakıyor. Ve bu kişiler size bir misafirliğe gelebilir. Sizi arayabilirler. Normalde sola yakınlar. Ve bu kişileri siz arkanızı dönmüşsünüz. Aslında arkanızı dönmenizi onlar yani resmen bizimle küs, bize işte gönül koy, bizi idare ediyordun ama bizi idare etme, aramız bozulsun istiyoruz diyerek yani resmen sizinle sözlü çatışmaya girmiş olabilirler ya da sizinle birazcık sözlü çatışmaya girebilirler ve hemen arkasından da bir barışma için yine size gelebilirler. Şurada üç kişi var arkadaşlar. Bu biraz daha hani erkek tarafı, yani eşiniz varsa ve erkekse evet onun tarafı artı baba tarafı olabilir. İşte bir abi erkek kardeş varsa onun evlendiği kişinin tarafından olabilir. Bu şekilde yani dede tarafı vesaire olabilir. Evet olabilir. Bu şekildeki taraftan üç kişi var. Bu kişiler size ah merhaba canım bilmem ne gelebilirler ama aslında altlarında kocaman bir yılan var. Yani bulunduğunuz şehre gezmeye gelebilirler. E gelmişken ne yapalım? Balık burcunun evinde yatalım, dışarıya biz para vermeyelim. on beş yirmi gün posteki sermeye gelebilirler. Dikkat edin bakın. E, çünkü bir çıkar var arkadaşlar. Temiz gösteriyorlar. Kara bir yılan var ve böyle birazcık tok bir yılan ve ağızlarından bakın e, zehirlerini akıtıyorlar. Siz yavrum karşıda bakın çok sakin, çok böyle duruyorsunuz. Ama altında yatan sebep bambaşka. O yüzden yani beni onca zaman aramamışsın, sormamışsın, bu zaman mı aklına geldim diyebileceğiniz insanlardan gelen telefonları bence hiç açmayın. Siz bilirsiniz gene de. Ama dediğim gibi bir çıkar durumu var. İşte bugün için çocuklarınız ya da siz iyi bir meslek sahibi olmuşsunuzdur. Yani çocukları vardır, sizi ayarlamak isteyebilirler. Aa mesleği iyi, aa çalışıyor işte şöyle şöyle hamaratlı bilmem ne. Yani e, bunun için bile gelebilirler. Çünkü onca zaman aramamışsın, şimdi mi aklına geliyorum diyebilirsiniz bu kişilerle alakalı. Niyetleriniz çok güzel, ikili bir şekilde devam ediyor. Aynı anda iki iş, aynı anda iki partner, aynı anda iki okul gibi. Aynı anda iki tane idare etmeniz gereken durum olabilir. İki tane ev, belki mal mülk var ve aynı anda ikisinin satışı çok yakın gelebilir. Aynı anda ikisiyle ilgili gündeminiz olabilir. Böyle bir çifte şans durumunuz var. Bunların ikisini aynı anda yönetiyorsunuz. Ha, ayağınızın bir tanesi şehir dışında, ülke dışında olabilir. Hani çok fazla gidip gelme durumlarınız yine bu dönemde e, görünüyor niyetinizle alakalı. Aslında bak, aslında akmayacak bir şey değil bu arada. Hani yani şöyle şöyle sallamadım demin. Yani aslında devam edecek şeyler ama birazcık tabii ki sabır isteyen bir durum. Onun haricinde de pek fazla söyleyeceğim bir şey burada yok. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde sevgili balık burçları. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp yorumlamayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.